De demedim, gitmek de istemiyorum demedim. Niye böyle yani? Niye düzelmiyor diyorum.
Çiğdem çok dikkatle dinliyorsun. Burcu ne yapsın?
Bence Burcu Hanım'a yazık. Gitmesin.
Tamam.
Böyle bir kayınvalidenin ben kapısını da açmam. Benim de mesela gelinim var. Aynı iyisini ben de gelinime yaparsam benim gelinim de benim kapımı açmasın.
Baksana kayınvalide kızı eve sokmuyormuş.
Yazık geline.
Aynen.
Çok yazık.
Yazık gerçekten.
Sedacığım, senin ailen diye başlayan tartışmayı ortadan kaldırmak lazım. Onu beslememek lazım.
Sen ben. Evet.
Bazen şöyle derler, sorunun üstüne yat, yokmuş gibi farz et. Bırak seni almasın, bırak seni, ama sen her akşam kocanı senin ailen, senin ailen dediğin zaman sanki bebeği biberonla beslermiş gibi sorunu besliyorsun. Sen kocanla bu işi çözebilirsin. Ben öyle düşünüyorum.
Ay inşallah Burcu.
Çözebilir.
Bence kocanı sen bir tenhada kıstır köşeye. De ki bana bak bana, ya beraber gideceğiz annenin evine ya da sen de gitmeyeceksin de. Her türlü bir şey yap yani, ne bileyim değil mi?
Sen de gitmeyeceksin deyince vay arkadaş diyecek.
He Başak.
İnadına gider gece gündüz.
Demez demez. Azıcık şöyle şey yap canım, iki cilve yap.
Heh, tamam. Evet.
Değil mi? Bana bak beraber gidelim de.
Kapıdan koklayarak karşıla bak gidiyor mu? <laughs> Diyor.
Ha bak ne diyor? Uzman burada. Peki bir şey daha söyleyecekler sana. Evet hayatım, yakın tut mikrofonu.
Ben Burcu kızıma söylemek istiyorum. Benim adım Funda. Biraz saygılı olsun. Hani gitti, denedi, olmadı. Biraz ara versin. Biraz daha denesin. Yani bir şeyleri biraz beklemeye bıraksın. Benim tavsiyem o yani. Sürekli böyle karşı tarafı taciz eder gibi de gitmesin.
Acaba bu sefer soğukluk girer mi araya?
Girmez.
O soğukluk iyi geliyor.
Karşı taraf biraz düşünmeye başlar acaba diye. Biraz araya ara koysun.
He.
Ben öyle düşünüyorum.
Sakin diyorsun.
Sakin, biraz ortalık sakinleşsin.
Biz Burcu duydun mu tatlım? Diyorlar ki biraz sakin bir dur, bir ortalık soğusun. Ondan sonra hamleni yap ama koca üzerinden yap diyorlar. Doğru mudur?
Aynen.
Duydun mu Burcu?
Hedefin kocandır hayatım.
Koca. Demek ki kocalar. İlk hedefimiz kocalar. Önce kocayı kafaya alacaksınız.
Sen biliyorsun ne yapacağını. Kocanı daha iyi tanıyorsun.
Önce kocayı kafaya alacaksınız.
Aynen.
Ondan sonra annesine doğru hafifçe kocayla beraber yürüyeceksiniz. Dekor düştü. <laughs> Dekor devrildi. Hararetten.
Nazar değdi, ampul patladı.
Bir telefon daha. Eylül. Düştü mü?
Alo.
Merhaba hayatım, hoş geldin.
Merhaba Seda abla, iyi yayınlar.
Seni dinliyoruz tatlım.
Seda abla, benim şöyle bir sorunum var. Ben evlenmeden önce benim ailemin durumu çok iyiydi. Eşimin durumu ailem kadar iyi değil. Ailem hala bana bir kısım yardımda bulunuyor.
Ne güzel.
Ben de bu parayı sonuçta harcamaktan çekinmiyorum. Ama kayınvalidem, eşim ve ailesi bu parayı harcamama çok fazla karşılar. Ya artık yani ben buna alışmışım sonuçta, bir yardım da geliyor bana. Bunu kullanmak istiyorum ama kayınvalidem kesinlikle karşı çıkıyor.
Aramızda bir sürü sorun oldu bu yüzden.
Hı.
Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten.
Bunda ne diyorsun?
Burcu, senin ailen senin ihtiyaçların için mi yardım ediyor yoksa kurduğun yuvaya mı yardım ediyor? Yavrum, yuvanızda maddi bir sorununuz olmasın. Ben de buradan sessizden gizliden size yardım ediyorum diye mi veriyor? Yoksa senin eyelinerların, rujun için, fönün ve maşaların için mi veriyor parayı?
Yok, bize yardım olsun diye veriyorlar ama eşim bunu asla istemiyor.
Tamam. Şimdi bak, bir kere evlendiğin, beraber yuva kurduğun, beraber uyuduğun adamla evliliğini böyle tarif etme. Benim ailemin durumu iyiydi, evlendiğim kocamın durumu iyi değildi. Bu tarif hiç doğru bir tarif değil. Bana bu standardı yakalatamadı ve ailem bana yardım ediyor. Belli ki sen o parayı kendine harcıyorsun ve kayınvalidenin hiç karışmaması lazım. Onu bir tarafa geçelim. Ama eşinle bu konuda aranda bir sıkıntı olabilir. Tersine koy, eşine yardım etseler sana yansıtmasa, yuvaya yansıtmasa senin de canın sıkılır. Yani sen iyi düşüneceksin.
Güzel, güzel. Peki Yusuf bir şey söyleyecek bu konuyla ilgili.
Vallahi herkes bir şey kaçırdı. Buradaki şey hanımefendi de bazı kadınlarınızı var ve onun şeyinde, psikolojisinde yatırım, beyninde de yatırım var.
Çoğumuzda, çoğumuzda.
Ve Funda Hanım da şunu da söylemek istiyorum Funda Hanım'a. Ben mi yanlış anladım? Acaba çok mu katlarsınız? Şu durumda özür diliyorum. <laughs> Tabii tabii. Kaynanaya dediniz ki gelin hakkında anahtarı alırım ve eve bile almam diye kelime konuştunuz.
Yok, bir de almam değil. Anahtar verilmez zaten. Bak şimdi sen erkeksin. Biz kadınlar birbirimizi doğru anlarız. Bir kadın, bir genç kadın evden bir şeylerini işe giderken ortada bırakabilir.
Onu konuştuk.
Yatağını toplamayabilir. Bak, anahtar onların gizli sırlarına ve sana göstermek istemediği şeylere sen şakırt diye girip ben bak bana anahtar verse benim oğlum ben asla giremem, korkarım.
Peki bu neden kaynaklanıyor? Güzel konuşuyorsunuz. Bu neden kaynaklandığınızı bir çözebiliyorsunuz mu? Acaba kaynana ve oğul ilişkisinin arasındaki ilişkiden dolayı olamaz mı?
Zaten
Yanlış yetiştirmiş iki ailede oğulla annen arasında burada hata var.
evet.
Zaten onu tartışıyoruz.
Zaten damada ne dedim? Anne ile karısı arasındaki ilişki tanımını doğru yapamamış. Onun için otur sıfır dedim. Sen anneni başının tacı, karını kalbinin tacı yap. O ilişkiyi ayarlayamıyor.
Peki bir telefon daha. Hande merhaba.
Onda sorun.
Merhabalar Seda Hanım.
Hoş geldin. Seni dinliyoruz Hande.
Seda Hanım, ben 5 aylık nişanlıyım. Nişanlım çok kıskanç. Her gün ne giydin ne giydin diye soru soruyor. Sürekli benden kıyafetlerim hakkında bilgi istiyor, fotoğraf istiyor. Ben bu konudan çok sıkıldım. Ne yapabilirim?
Hemen kaç.
Ne yapsın bunda?
Hayır, böyle konuşunca da çok gaddar mısın diyor.
Fotoğraf istiyormuş.
Ne kadar zamanlık nişanlısın?
5 ay.
5 aylık.
5 ay.
Seviyor musun adamı çok?
Evet seviyorum Funda Hanım.
Yani bir ömür boyu ne giydin, ne yaptın, etek boyun nasıl diye sorularla bir ömür geçirmek üzere hazır mısın tatlım?
Ya Funda Hanım, bunun bir gün biteceğine inanıyorum aslında ama çok sıkılıyorum bu durumdan da.
Bitmez, bitmez.
Biter biter, bazen de bitiyor.
Hadi be. Nasıl? Bu konuda konuş lütfen.
Vallahi benim eşim çok kıskançtı.
Nasıl?
Acayip kıskançtı yani inanamazsın.
Başta. Ne yapıyordu bir anlat.
İlk bir yıl yıldım. Yani her şey yani bir kıskançlık kavgası haline gelebiliyordu ve ben diyordum ki benim bu evliliğim nasıl böyle sürecek? <laughs> Sonra tabii biz çok erken evlendik.
Sonra ne oldu birden adama?
Bir ayda evlendik.
Evet.
Bence onun etkisi vardı. Sonra artık birbirimize güvendikçe o sorun ortadan kalktı.
Evet, siz hemen karar verdiniz, hemen evlendin.
Öyle bir sorun yok şu anda.
Evlendikten sonra mı bitti?
Evlendikten sonra ilk bir sene çok büyük kıskançlık kavgaları oluyordu.
Şimdi sen ne diyorsun mesela?
Yani tabii kişisine bağlı. Bazen de değişebiliyor. Güvendikçe, arada bir güven ilişkisi oldukça öyle de olabiliyor.
Böyle de olabilir, giderek artabilir de.
Artabilir. Sakın.
Senin nişanlı kaç yaşında?
28 yaşında.
O zaman iyi düşün. Biraz daha nişanlılık süresini uzat. Nişanlandıkça uzasın, uzasın. Biraz gaddar deme. <laughs> Biraz zamana ihtiyacın var senin. Biraz zamana bakalım. 6 ay sonra, 7 ay sonra falan onun kıskançlık boyutu artıyor mu? Yoksa daha mı hani sana güvendikçe azalıyor mu? Çünkü başa çıkamazsın. Peki sen onu rahatsız ediyor musun? Nereye gittin, kaçta geldin, kiminle konuştun, WhatsApp'ta şu saatte şuradaydın diye karışmıyorsun.
Yok Funda Hanım. Yok hayır.
Tamam, o zaman nişanlılık süresini uzat tatlım.
Yok çok fazla karışmıyorum.
Vallahi dikkat et, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bir adam neyse odur. Başak bence bir sürprizle karşılaşmış. Adamın değişmesi bence büyük bir sürpriz.
Evet.
Genelde bunlar değişmiyorlar bu giller. Daha da kötüye gidiyorlar.
Doğru valla, doğru.
Daha da böyle parmağını uzatıyorsun, bir bakıyorsun kolun molun derken adam ruhuna, bedenine, her şeyine sahip çıkmış. Bir bakıyorsun sen diye biri yok. Biraz bu kitaptan bahseder misin bize?
Kayboluyorsun değil mi?
Rüzgar Olmak İsteyen Çocuk benim son kitabım. İlk çocuk romanım. Tabii çocuklar doğduktan sonra yazdım. Onlara yani kendi çocuklarıma
Niye alsınlar okusunlar bunu?
öğretmek istediğim ne varsa bunu bu kitapla anlatmaya karar verdim.
Heh.
Çünkü bence çocuklara doğruları erken yaşta ancak işte masallarla falan anlatmak daha kolay oluyor.
Güzel. Bu konuda kocan da yardımcı oluyor mu? Sen iki çocuk doğurdun maşallah. Adam sana yardımcı mı evde?
Tabii benim eşim çok iyi baba, çok iyi bir koca.
Mesela bu kitabı yazarken belli ki çocuklarla biri de ilgilendi.
Tabii.
Mutlaka ki bakıcı vardır, yardımcı vardır evde ama yine de ebeveyn yardımı almak şart.
Aynen.
Bu kitabı yazarken bir kapandın değil mi?
Ben çok önemsiyorum. Anne babanın bakmasını, anneannelerle babaannelerle büyümesinin çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum çocukların.
Öyle oldu mu mesela kocan?
Eşim çok iyi. Yani yardımcı tabii, o çok yoğun çalıştığı için ancak hafta sonları yardım edebiliyor. Hafta içleri zaten sürekli işte. Döndüğü zaman çocuklar uyumuş oluyor. Hani öyle çok...
Mesela gecenin bir vakti ben yazarlardan bunu biliyorum. O anda geldiler ve yazmak istiyorsun, ilham geliyor.
İlham geliyor.
Ben gece yazmıyorum Allah'tan. Ben gececi değilim.
Ha iyi, adam şanslı.
Ben gündüz sabah erken kalkıp yazabilen insanlardanım. O yüzden şanslı, evet.
İyi evet, adam işteyken sen bunu yazdın oturup.
Ama aynen öyle. Gerçi hani mesela daha kısa bir sürede bitirebilirdim. Çünkü normalde ben daha 600 sayfalık romanları bir 8 ayda falan bitiririm normalde. Fakat bunu uzun sürede yazdım. Çünkü çocuklardan çalıyormuşum gibi geliyor zaman. Halbuki çocuklara verebileceğimiz en büyük hediye zaman.
Tabii ki.
Aynen.
Oradan çalıyormuş hissi.
Kıskançlığı kocanın tamamen bitti mi şimdi?
Yok yok, çok her şey çok yolunda.
Hele çocuklardan sonra iyice bitmiştir artık.
Aynen öyle.
İyice güvenmiştir sana.
<laughs> Aynen öyle.
Çünkü çok güzel kadınsın.
Çok güzel kadın.
Çok teşekkürler.
Evet.
Çok güzel kadın.
Bir de huyu da iyidir onun.
Ve huyu da iyi, bir de üreten bir kadın.
Evet.
Şimdi bebekleri var. Bak kitabını yazmış. Daha önceleri de var. Ve çok aynen.
Evet, ben yapıp duramam zaten başka türlü. İnsan tutkusunda peşinden gitmeli. Bu romanda da çocuklara hayal ettikleri her şeyi eğer ona inanırlarsa gerçekleştirebileceklerini anlatıyorum. Çünkü biz bütün herkes çocukluktan itibaren çevrenin bizi şekillendirmesiyle yoğruluyoruz.
Devam edeceğiz. Lütfen bir yere ayrılmayın. Reklamlardan sonra buradayız. Evet Tuğçe merhaba. Telefonda Tuğçe var. Hoş geldin.
Merhaba Seda Hanım, iyi yayınlar. Funda Hanım'a bir sorum olacaktı benim.
Tabii.
Evet.
Ben evlenir, bana eşim ve eşimin ailesi ev alacağına dair söz verdiler. Şu an nişanlıyız. Şu an ev almıyorlar. Kiraya geçeceğimiz, kirada yaşayalım diyorlar. Ailem bu durumdan rahatsız ama ben kabulüm. Çok arada kaldım ve yıprandım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Şimdi Tuğçe'cim kaç yaşındasın?
22.
22. Eşin kaç yaşında?
24 yaşında.
24 yaşında. Sen ve eşin çalışıyor musunuz?
Genç.
Ben çalışmıyorum, eşim çalışıyor.
Eşi çalışıyor, Tuğçe çalışmıyor.
Evet. Kendi çalışmıyormuş.
Peki, o zaman aileni uzatmadan cevap vereceğim. Ne güzel bir iyi niyetli bir vaatte bulunmuşlar.
Hı hı.
Evet.
Size ev alacağız demişler. Belli
Evet.
ki bütçelerinde başka bir şey düşünme sakın. Bütçelerinde şu anda o evi alacak durum oluşmamış yahut da bir şey değişmiş. Ev nedeniyle ayrıldığın zaman arada zaten aşk yok. Bir evlilikte aşk, sevgi yoksa ben zaten hiçbir şey konuşmuyorum. O yüzden sen eşinle konuşacaksın, o ailesiyle konuşacak. Senin eşinin ailesiyle evlilik, ev pazarlığı yapman doğru bir şey değil. Madem ki nişanlısınız, evlilik öncesi hani siz bana ev alacaksınız bilmem ne filan.
Senin aileni ilgilendiren bir durumda yok. Bu pazarlığın içinde olmaması gerektiğini sen ailene anlatacaksın. Diyeceksin ki ben bu adamı çok seviyorum. Beraber uzun bir yola çıkıyoruz anacığım babacığım. Nasıl olsa bize söz verdiler. Bu ev alınır. Benim kocam çalışıyor. Yani ev yüzünden sizin evlilik ilişkiniz bozulursa hesapçı olan siz olursunuz.
Peki buyurun.
Ama ailem diyor ki kirayı mı ödeyecek?
Sizi dinliyoruz. Dinle yavrum.
Ben mi konuşayım? Efendim şimdi bu kızı biraz kandırmışlar herhalde yani. Ya da anne tarafı yani kız tarafında da varsa biraz yardım etsinler. Bir ev alsınlar onlara. İki aile bir olup ona bir ev alabiliyorlarsa alsınlar.
Neden? Her evlilik evle mi başlıyor? Yani bir taraftan bir tarafa evle mi başlıyor?
Ama fakat şimdiki gençler öyle düşünüyor.
Yok.
Öyle istiyorlar yani.
Şimdiki gençler öyle düşünmemesi gerektiğini anlayacaklar, bilecekler ve öğrenecekler.
Ama şimdi bizim zamanımız değil. Onlar diyorlar ev olması şart diyorlar. Yoksa yapamayız.
Ev yok o zaman, ev yok o zaman evliliği kaybedecek, adamı kaybedecek, ne diyor?
Nasıl sinirleniyor?
O zaman <laughs> bunlar...
<laughs> Ay Funda seni çok seviyorum. Ev yok. O zaman ne olacak?
O zaman, evet,
Evlilik mi olacak? Ev yoksa evlilik de yok.
yok.
Çiğdem?
Daha 22 yaşındalar, çok erken.
Çok erken.
Sedacığım ben kimseye örnek göstermeyeceğim. Kendime örnek göstermek istiyorum. Başkasının adına da yorum yapmak istemiyorum. Ben gerçekten seviyorsam sevdiğimle çadırda da yaşarım. Evim olmasın, apartmanım olmasın, aracım olmasın. Ondan kuru ekmek yiyeyim. Yeter ki mutlu, huzurlu, sağlıklı günüm geçsin ondanlık. Ondan bir güleyim, ondan bir ağlayayım. Ne yapayım ben evi, arabayı, apartmanı mutlu, huzurlu olmadıktan sonra? Ben kendi adıma konuşmak istiyorum. Başkasının adına değil yalnız.
Peki bir şeyleri talep etmek için.
Erkek görüş.
Necla sen istedin mi evlenirken bana ev alın, şunu yapın, bunu yapın. Nerede mikrofon?
Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. Ben 14 yaşında evlendim.
Heh.
6 ay sonra gene annem bana söyledi dedi, kızım dedi sen nişanladık ama sana sormadan nişanladık dedi.
Ne güzel.
Dedim ben de biraz daha durun da öyle söylem dedim. Yani ben bilmiydim böyle bir şeyler, bilmiydik, bizim zamanımızda böyle yoktu.
Onun nişanlandığından haberi sonradan olmuş.
Peki bir şey. <laughs> Peki.
Kıyamam ben sana. <laughs>
Şimdiki gençlere hak veriyor musun? Yani böyle bir teminat istiyor gençler. Hak veriyor musun?
Vereyim ben hak.
Diyorsun ki istesin tabii.
Vereyim. Vereyim, istesinler.
Kendini garantiye alsın.
Haklarını arasınlar.
Ha.
Arasınlar.
Peki
Sedacığım ya, yani o kadar yanlış bir başlangıç ki sonra adam onun başına kakacağı çok şey olur. 22 yaşında bir kızla 24 yaşında bir adamın evlilik pazarlığıyla bir de aileler ne karışıyor ya? Aileler bu işlere, bu pazarlık işlerine girmesinler.
küçükler de ondan. Çok gençler.
O zaman evlenmesinler çok akılları ermiyorsa. Öyle değil mi? <laughs> Yani.
Peki Nevzat?
Şimdi Seda Hanım, ben de kızı evlendirdim. Ben de kızımı evlendirdim.
Maşallah.
Karşımdaki kişilerden böyle bir şey, hiçbir şey talep etmedim.
İstemez.
Daha sonra mutlu oldular ve evlerini de aldılar, arabalarını da aldılar. Mutlu mesut yaşıyorlar. Yani bu maddecilik ne zaman bırakılacak da bu insanlar bir şeyin peşinden gidecekler.
Toplum olarak öyle olduk ama.
Yani hep maddecilik, maddiyatçılık.
Herkes
Ben Funda Hanım'a sonuna kadar katılıyorum.
Sağ olun.
Olayın başlangıcı hata bir defa.
Yanlış olmaz.
Yani yuva kurarken, yuva kurulurken bunların temelleri böyle atılmaz. Yani sevgi üzerine atılmalı. Mantık üzerine atılmalı ama sevgi üzerine de atılmalı.
kendini almak istiyor.
Ama ticaret varmış gibi garanti altına almak. Şimdi ev almaya kalksan bu sefer kız diyecek ki benim üstüme yap. E şimdi yıllarca çalışmışım, ben biriktirmişim.
Der mi soralım, sor bakalım.
Der misin hayatım, senin üstüne mi yapsınlar yoksa kocanın üstüne mi, ne dersin?
Senin üstüne.
Sana alacağız diye söz vermişler ya. Çiço! <laughs> Samimi olalım ki hani doğruyu <laughs> öğrenelim bari.
Düşmüş. Düşmüş telefon. Kız düşmüş, telefondan düşmüş.
Düşmüş mü? Düştü, telefondan düşmüş.
Peki başka bir oyunumuz yok mu ya? Telefon mu alacağız? Peki Nur.
Merhabalar Seda Hanım. İyi yayınlar.
Merhaba hayatım, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba Funda Hanım.
Merhaba.
Ben bir soru soracağım size de. Şöyle, ben kaynanamla birlikte yaşıyorum Seda Hanım. Kaynanam eşim evde yokken sabahları çok turp gibi şen şakrak, keyfi yerinde. Nasıl akşam oluyorsa eşim eve geliyor, biz dışarı çıkacak oluyoruz. Kaynanamın ya şekeri çıkıyor, ya tansiyonu düşüyor, ya ayağı ağrıyor. Sürekli şikayet, bir şekilde çıkmamızı engelliyor her zaman.
Onu da götürün. Onu da götürün, günah.
<laughs>
O da gelsin kız. Yazık.
Ne zaman baş başa çıkacak olursak böyle.
Sen kaç senedir evlisin?
7 senedir evliyim Funda Hanım.
7 senedir kayınvalidenle beraber mi oturuyorsun?
Evet.
Helal olsun.
Bir kere çok önemli bir şey bu.
Evet.
Helal olsun.
Mecbur musunuz beraber oturmaya Nurcuğum?
Evet, maalesef eşim annesine çok düşkün. Ben de karşı çıkmak istemedim. Bir kere böyle oldu. Şimdi de artık düzenimiz...
Yani eşin annesine düşkün diye beraber oturuyorsunuz. Yani bir müddet orada oturalım, 10 sene para biriktirelim ve gidelim kendi evimizi alalım filan.
Evet.
Ben de bu dönem içinde bir şeylere katlanayım demeyeyim de bir şeylerin içinde olayım durumu yok mu?
Hayır yok, hiç yok. Çok memnunuz halimizden ama...
Yok.
Böyle otur.
Şöyle söyleyeyim, derhal evini ayırmak için kocanı ikna etmen lazım. Bir kadın kocasını nasıl ikna eder ben anlatmayacağım. Herkes kocasını çok iyi tanıyor. Bak. <laughs> İşte böyle. <laughs> Şimdi kayınvaliden sabahleyin keyifli kalkıyor değil mi kadın, neşeli filan.
Evet.
Akşam geliyor, belli ki sizin baş başa bir yere çıkmanızı istemiyor. Böyle kayınvalideler var mı? Var. Adı ne koyalım diye de düşünebiliriz. Mesele senin evini ayırman, kocanı ikna edeceksin, onu sen çok iyi biliyorsun ya da ben sonra senin...
Peki yeni bir canlandırma. Dinleyin.
Ay. Ay. Aman gene mi ya?
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum, oturuyorum, ne yapıyorum? Yorgun argın gelmişim, oturuyorum ne?
O ayakkabı ne öyle? Burada mı çıkarılır o ayakkabı?
Bu ayakkabı bu icat edileli çok oldu yani.
Gidip kapının önünde çıkaracaktın.
Ayaklarım şişmiş, çıkaramadım orada ben ne yapayım?
Ay, bu koku ne böyle? Ben de o senin çoraplarını yeni yıkamıştım.
Ondan sonra niye ayakkabını çıkartmıyorsun? Çıkartmıyorum işte. O yüzden çıkartmıyorum. Hayret bir şey ya. Sen ne bu titizlik, bu hastalık sende iyice gelişti, büyüdü ha. Yani ben artık buna katlanamıyorum. Sürekli oraya sür, buraya sür. Artık hijyenden hasta olacağız ya. Yapma böyle.
Tabii katlanacaksın.
Ya.
Ben evi temizliyorum. Sen de gelip dağıtıyorsun, darma duman ediyorsun.
Oğlum. Oğlum. Oğlum şu Facebook'a nasıl giriliyor bana bir yapsana ya.
Ya anneciğim ondan da eksik kal ne olur ya.
Ha. Ay sağ ol, telefonu aldın onu da göster.
Tamam dur yapayım ben sana.
Dur geleyim de göster hadi.
Anneciğim orayı daha yeni sildim.
Ha.
Ne yapıyorsun ya?
Dur bir dakika, bir dakika. Kalkacağım kalk.
Sildin ne oldu yani? Bir şey mi oldu ya? Silme sonra silersin.
Ay bilmiyorum Allah.
Ya
Anneciğim bak böyle al.
Ha öyle. Ay, şey Instagram'ı da göster, Instagram'ı da.
Açmışsın hesabı zaten, girişini yap. Ya o da şuradan işte ya. Şurada.
Ay, bir daha yap ya, göremedim.
anneciğim çıksana bir temizlik
Anneciğim sen hesap açmışsın.
Ay itekleme.
yapıyorum şurada.
Fotoğraf bile koymuşsun ya.
İtiyor beni.
Ne yapıyorsun ya?
Ya siliyorum, görmüyor musun?
Aa. Tövbe tövbe.
Ve yüzümü de sil. Sil yüzümü sil. Yüzümü
Hani o
Temizle temizle.
başımı sil.
Elini
Sil.
bak bak
yüzünü yıkamamışsın
Ya
Allah aşkına çiçek
zaten.
vallahi bir dakika.
yollanıyor hani var ya böyle.
Hanımlar bir durum bu şekilde olmuyor ama.
Ay!
Ne oluyor?
İşten geliyorsun, elini yüzünü de yıkamıyorsun.
Bir dakika çiçek.
Al sildim.
Ay kızım bırak bir dakika ya. Bak sana diyor.
Gerçekten ben böyle bir şey görmedim ya. Bir yerde kalkmıyorum.
Kalk kalk kalk, daha temizlik yapacağım. Hadi kalk.
Şu çiçeği nasıl yollayacağım hani çiçek yok.
Kalkar mısın?
Hangi çiçeği anneciğim?
Arkadaşıma yollayacağım çiçek ve kalpler.
Anne bir dur ya, şuraları bir temizleyeyim.
Arkadaşına çiçek yollayacaksın.
Kızım orayı temizle.
E sildim ben oraları.
Tutturdum burayı temizleyeceğim diye.
Anne sana bir şey soracağım.
Şurayı temizle.
Ben dağınık mıyım? Ben dağınık bir insan mıyım?
Allah.
Söyler misin?
Ay sen pırıl pırılsın hayatım oğlum. Sen bir tanesin ya.
Tabii canım, oğluna laf geçirmezsin.
Üstüne yok, ben onu nasıl yetiştirdim.
Hayır yani bu kadar sık çamaşır yıkanmaz ki.
Nasıl baktım değerli.
Bir çorap 3 gün giyilebilir. Ne bileyim bir tişört 2 gün giyilebilir.
Ha!
Bu da su yani, servet, milli
Yok daha neler artık. Yok ben sana öyle mi
Saçmalama.
servet gidiyor.
öğrettim? Ben sana öyle mi öğrettim?
Anneciğim sen de suyu çok öyle har vurup parmağı savuruyorsun. 3 günde bir ben haftada bir hamama gideceğim bundan sonra, yeter ya.
Sen bana şu kalbi göster, yollayacağım.
Hadi hadi kalk.
Seda'ya yollayacağım kalpleri.
Kalp.
Evet.
Anne ne kalbi ya annem, sen de iyice civanadan çıktın ha.
Bir tane olmaz, 10 tane yapıyorum.
Böyle yola. Ha.
Ya hanım Allah aşkına dur ya. Aynı yeri silip duruyorsun.
Evet. Temizlik hastası bir gelin, hiçbir şey umurunda olmayan bir kayınvalide ve bundan son derece rahatsız olan bir damat.
Evet. Zaten üçü aynı evde niye varlar ben bilmiyorum. Yani ayağa kalkıp sizi ayırmamak için zor tutuyorum. <laughs> Kadınlar niye çok şahane hayatları var. Belediyelerin kurslarına gidiyorlar, sahillerde yürüyüş yapıyorlar. Bence öyle bir şey seçin.
Şimdi temizlik hastası kadının gelinle ilgili konuşalım.
Evet, şimdi temizlik hastası ama onun da hastalanmakta haklı bir tarafı var.
Onu hasta etmişler.
Neden biliyor musun? Hasta etmişler kadını. <laughs> Kadını hasta etmişler. Bakmışlar ikisi ana oğul. Yani bu evden bir kadının çıkması lazım. Ona sen karar vereceksin hayatım. İlişki durumun bozuk. Sen de var ya biraz yüzüne gözüne sık da ne telefonda bakabilsin ne bir şey. Kayınvalide bu arada gördünüz ki sosyal medyaya ne kadar meraklı. Şuraya nasıl gireceğim, buradan nasıl çiçek yollayacağım falan.
Tabii. Çünkü gelin nasıl olsa meşgul.
Meşgul.
Evet.
Maşallahı var yani.
Evet.
Akşam kocanız eve girdikten sonra bunu böyle bazı köşe yazarları, bazı kadınlar yanlış anlıyor ama tatlım çok da umurumuzda olmuyorsunuz değil mi? Çoğu şeyi yanlış anlıyorlar. Kocanız geldikten sonra evde iş yapmamak lazım. Yani yerleri silmek. Biliyorum ki şimdi genelde çalışan kadınlar iş, aş ve eş üçgeninde karambolde çalışıyorlar. İşine gidiyor, aşının peşinde, akşam eşinin peşinde. Hayat böyle artık bütün dünya kadınları gibi böyle. Kocanız geldikten sonra iş güç yok, o fısfıslar yok. Kocanla sohbet edip yemek yiyip kadın beraber kuracaklar.
Ne olacak? Sofrayı kim kuracak masayı? Ha.
Tabii ki beraber kuracaklar.
Bunu öğretin. Beraber.
Siz nasıl olsa evde değilsiniz, onlar ikisi baş başa.
Kim kaldıracak?
Beraber kaldıracaklar.
Kim yıkayacak?
Kadın yıkayacak. Öyle.
O da
Dizecek.
Bunlar yıkayamıyorlar.
kurulayacak makine.
Zaten makineleri var.
Evet, aynı.
<laughs> Aa ne güzel bulaşık yıkayan erkekler var vallahi.
Erkekler bir de yıkayamıyor. Vallahi onlar lokantalarda yemekleri daha iyi yapıyorlar, bulaşıkları daha
Evet.
Tabii tabii tabii.
iyi yıkıyorlar ama eve gelince öyle olmuyor biraz.
Öyle mi? Çiğdem?
Seda Hanım, beyefendi işten geldiği zaman ayaklarını dışarıda çıkarıp terliklerini giyip banyoya gidip ayaklarını yıkayıp tekrar terliklerini giyip odaya gelmesi gerekiyor. Gelin hanım da maşallah yani beyefendi evdeyken temizlik yapıyor. Beyefendi yokken neredeydin gelin hanım sen? Birlikte mi çalışıyorlar?
Peki damada verdiğin tavsiye aslında bunun öğretimi nerede başlar?
Anne de.
Anne de.
Annede başlar.
Aynen.
Evet.
Anne niye öğretmemiş acaba çocuğuna?
Bilmiyorum ki neden öğretmemiş.
Kalpleri öğret bana deyip duruyor.
Evet, çiçek yollamayı biliyor.
<laughs> Anne çiçek yolla bana diyor. Peki reklamlardan sonra buradayız.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Face'e gir.
Devam edeceğiz.
Evet, ne diyorsun?
Ne diyorum?
Son olarak
Ayak temizliği çok önemli. Kadınlar için de erkekler için de. Kadın erkek ilişkisinde birbirine sarılmayı çok bozar. Birbirinize dokunmayı çok bozar.
her türlü koku ilişkiyi bozar.
Her türlü koku ama ayaklar çok önemlidir. Onu eğer kapının önünde çıkardın, çorapların kokuyorsa bile onu saklayacaksın. Çok önemli. Bütün her şey, ben kadın erkek ilişkisinde
Belki adam kendi kokusunu almıyor, alışmış.
ama kadın söyle, ne yapıyor, onu koklayarak mı uyuyor diyorsun?
Allah Allah. Hayır, insan bak kendi kokusu öyle bir şey varmış. Kendi kokusuna alışan ter ya da ayak.
Ter kokusu yapar o.
Bunu karşısındakinin söylemesi lazım.
Tabii.
Onun çözümünü beraber aramaları lazım.
Evet, kadına çok iş düşer.
Evet, demek ki Funda'ya da işimiz çok düşecek.
Düşer.
Funda'yla biraz bu işleri çok konuşmamız lazım.
Evet, evet.
İnşallah haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kalsın.